Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi günler.
Teşekkür ederiz. Ee, şimdi tabii ki yoğun bir hafta tam anlamıyla. Başında pazartesi günü çok kritik ve yoğun bir hafta olduğunu söylemiştik. Özellikle çarşamba itibariyle yoğunlaşacak dedik. İşte geldik o güne. Önemli bir gün. Bugün Fed'in faiz kararını alacağız. Ardından Avrupa ve İngiltere Merkez Bankası ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bitti mi? Bitmedi. Cuma'da Japonya ve Rusya'yı takip ediyor olacağız. İşte merkez bankalarının yıl bitmeden ardı ardına son faiz kararlarını e, vereceği bir hafta içerisindeyiz. Peki E, piyasa ne bekliyor? Merkez bankalarından nasıl bir açıklama bekliyor? Yön bulabilecek mi piyasa? Bu önem arz eden önemli e, önemli sorulardan biri aslında. Nasıl cevaplayacaksınız merak ediyoruz. Fed'le başlayalım. Buyurun.
Evet, yani dediğin gibi yani o önemli günlerin ilkine geldik. Çarşamba günü tabii önemli günlerden bir tanesi bence bu haftanın. Fed'in açıklamalarını bizim saatimizde saat onda göreceğiz. Akşam onda. Yani Fed'in son zamanlarda tabii enflasyondaki yükselişle birlikte hangi bir yöne doğru evrileceğini biraz da onun için görmek için biraz daha önemli hale geldi bu toplantı. Çünkü bu yön tarafı artık enflasyona daha fazla yüksek oranda işaret ediyor. Son gelen enflasyona bakarsak yüzde altı nokta sekiz, işte gelen üfe sonucu vardı. Üretici fiyatları tarafında da en son veride yüzde dokuz nokta altı beklentileri aşan bir yükseliş ve F E D yetkililerinin çoğunun artık yaptıkları konuşmalarda ileri yönelik enflasyon konusunda o geçici ifadesini artık kaldırmaya doğru yönelmesi ki Powell da bu açıklamayı yaptı. O yüzden de bu toplantıda tabii ki faizde bir değişiklik olmayacaktır ama herhalde burada piyasaların beklediği en önemli gelişmelerden bir tanesi işte varlık alım azaltım hızının arttı, arttırılması, yani daha fazla azaltım yapma e, kararı ve bunun miktarı ilk etapta, ilk etapta beklenecek bir karar. E, Burada ne kadar bir rakam yükselecek azaltım e, konusunda herhalde piyasa ilk etapta buna odaklanacak. E, Şu anda on beş milyar dolar, bunun yirmi beş ya da otuz milyar dolara çıkartılması gibi beklenti var. Tabii sadece bu yetmeyecektir piyasalar için. Çünkü demin bahsettiğim gibi enflasyondaki gelinen nokta itibariyle o ortalama hedefin çok üzerinde seyreden enflasyon doğal olarak Fed'in bu toplantı itibariyle ileri yönelik enflasyon beklentilerini değerlendirmesi ve faiz politikası konusunda da daha şahin bir tona bürünüp bürünmeyeceğine ilişkin mesajları içerebilir. O açıdan da bu toplantının öneminin yüksek olduğunu ben düşünüyorum ve piyasalar da o yüzden de bunu yakından izleyecektir diye tahmin ediyorum. Yani buradan hareketle dersek evet, bir varlık alım azaltım programında azalt miktar artırılması büyük ihtimalle gelecektir diye düşünüyorum. E, sonrasında da hem toplantı metninde akabinde de Powell'ın açıklamalarında Fed'in daha şahine bir görüşe doğru gidip gitmeyeceğine bakacağız.
Burada da ilk etapta bakılacak nokta e, özellikle Fed'in e, yetkililerinin işte ileri yönelik tahminlerindeki projeksiyonlarındaki güncellemeler olacak. E, mesela burada faiz artırım beklentinin öne çekilip çekilmeyeceği, o noktasal dağılımın nereye doğru yoğunlaşacağı önemli olacaktır. Eğer bu enflasyon karşısında e, faiz artırım beklentileri geri doğru çekilirse, yani daha erken bir zamana çekilme durumu oluşursa e, bunun özellikle piyasalarda biraz daha dalgalanmayı arttırmasını bekleyebiliriz diye düşünüyorum. E, tabii ki Powell'ın yorumları da burada oldukça önemli. E, çünkü enflasyonda geçici ifadesini kullanıyorlardı ve metnin geneline baktığımızda da enflasyonun geçici olmasına ilişkin, işte enflasyonda ortalama hedefe ulaşana kadar destekleyici para politikası ilişkin metin ifadeler vardı. Bunlarla ilgili değişikliklerin de olması büyük ihtimalle olacak gibi duruyor. Yani özetle şunu söylemek lazım. F E D artık enflasyonu ne kadar ciddiye almaya başladı. E, bu noktada ne kadar daha fazla şahin bir konuma bürünecek, bürünecek, bürünemeyecek mi? Bunu görecek ve piyasalar görmeye çalışacak. O açıdan da eğer ki bahsettiğim şekilde noktasal grafikler daha erken bir faiz arttırımı, beklentiden daha yüksek bir varlık alım azaltımı e, miktarı e, gibi bir durum olursa, Powell'da daha şahin bir görünüm itibariyle özellikle işte tam istihdama ulaşıldığına dair bir yorum yaparsa, e, enflasyona daha fazla vurgu yapmaya başlarsa, e, bunun piyasalar tarafında, e, özellikle riskli varlıklar tarafında satışlarla karşılaşması muhtemel olur diye tahmin ediyorum. Bunun tabii dolar tarafında yükselişi olarak da görmemiz lazım. O açıdan herhalde F E D'ten gelecek açıklamalarda piyasaların odak noktası Fed'in ne kadar şahin e, konuma gireceğine ilişkin e, açıklamalar ve görüşler olacaktır diye açıkçası özetlemek lazım.
Peki geçtiğimiz günlerde özellikle hem Yellen'ın hem de Powell'ın yapmış olduğu sunumlar e, bununla ilgili bir sinyal niteliğindeydi. E, bu toplantıda bir kez daha yinelemeleri o açıklaması, açıklamaları, yani enflasyon konusunda geçici olmadığını düşündüklerini, artık hani o noktaya geldiklerini ifade etmişlerdi.
Evet.
E, bu görüşü yinelerlerse piyasa nasıl bir tepki verir ki üfe on üç yılın zirvesinde, beklentilerin de üstünde geldi. Dün o yüzden New York borsası negatif bir kapanış yaptı.
Evet.
Gün boyu negatif bir seyir izledi. TÜFE'yi geçtiğimiz hafta Cuma günü aldık. Yine orada da değil mi bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana görülen en yüksek seviyeler TÜFE tarafında da e, gelen son veri bunu gösteriyor.
Doğru.
Yani bugün Powell nasıl bir açıklama yapabilir? Yine, yine e, geçtiğimiz günkü açıklamasını e, tekrarlar ve tonunu biraz daha sertleşirse piyasa nasıl bir tepki verir Barış Bey?
Ya tabii burada benim beklentim e, Powell'ın e, bu akşamki açıklamasında, yani bize göre akşamki açıklamasında yani e, geçici ifadesini artık tabii kullanmayacaktır diye düşünüyorum artık. Çünkü zaten bütün açıklamalar o yönde geldi zaten. O yüzden artık önümüzdeki süreçte yani bakarsak dediğin gibi yüzde altı nokta sekiz e, TÜFE, yüzde dokuz nokta altı üfe e, ve enflasyonda e, artık bunun tepe olduğu ve buradan aşağı doğru geleceğine ilişkin çok böyle bir şimdi beklenti de yok. İşte omikron varyantından işte bahsediyoruz, onu takip ediyoruz. İşte onun tekrardan bir ilgi, olumsuz etkisi ekonomiye olur mu? Arz ve tedarik sorunları devam ediyor zaten. Bunlarla ilişkili bu görünüm devam edebilir. Bunu da bir ihtimalden de değerlendirmek lazım. Bu açıdan da enflasyonun yukarı yönlü seyrinin devam ihtimalinin olduğu bir ortamda şu anda. F E D bunu değerlendirecektir. O yüzden de ben Powell'ın açıklamalarında enflasyondaki o geçici ifadesini tabii ki kullanmayacağını ama e, yüksek enflasyonun e, bir süre daha e, Amerikan ekonomisiyle birlikte olabileceğini ve e, bir vade sonra, yani orta vadede, orta uzun vade içerisinde e, işte istenen ortalama yüzde iki hedefine doğru yaklaşabileceğini tekrardan bence söylemek gereğini duyacaktır diye düşünüyorum. O yüzden de enflasyonun e, uzunca bir süre daha en azından hani yüksek seyrinin kabulü, aynı zamanda bunun tabii ki yeniden ortalama seviyeye doğru gelme ihtimalinden de bence bahsedebilecek diye tahmin ediyorum ben. Ama bence bunu piyasa şahin bir duruş olarak algılar diye düşünüyorum. Çünkü e, böyle bir noktada e, ekonomiyi soğutmak adına eğer istihdam tarafında eğer yeterli ölçüde e, kazanım sağladığını, çünkü ücretlerde de artışlar devam ediyor Amerika'da. Bunun da değerlendirilmesiyle yani Fed'in ekonominin daha fazla ısınmasını engellemek adına e, bu tarz bir sözlü e, iletişimle, yönlendirmeyle e, faiz artırım beklentilerini öne çekme ihtimalini burada herhalde çok da fazla yadırgamayız diye e, tahmin ediyorum. Yani çünkü gelinen noktada bu enflasyon seviyesi Fed'in artık e, bir bu toplantı itibariyle görüşlerinin bir miktarda değiştiği, metinde ifadelerin değiştiği bir dönüm noktası e, olabilir diye bir tahminim var. E, bir böyle beklentiye sahibim şu anda. E, bu da dediğim gibi e, piyasa hareketlerini az önce bahsettiğim şekilde bence sonuçlandırabilir diye tahmin edeceğim ben.
Peki şimdi bir yandan göz ucuyla dolar endeksini de şöyle kontrol etmeye çalıştım. Arkadaşlarım ekranda getirecektir şimdi grafiği. Orada bir doksan altı elliye doğru bir hareketlilik söz konusu. Fed'in faiz kararı öncesinde buradaki yukarı yönlü gitme isteğini peki nasıl yorumluyorsunuz? Dolar endeksi doksan yediyi kırar mı? Ne dersiniz?
Evet. Yani dediğim gibi e, yani varlık alım azaltımla ilgili bir e, miktar artışı ile sadece biterse e, ve çok da fazla şahin bir duruş ortaya konmazsa, faiz artırım beklentileri işte iki bin yirmi ikide en az bir faiz artırımı şeklinde kalırsa, yani böyle bir durum gerçekleşirse eğer, e, yani yine orta yolu seçerse, biraz daha hani itidalli bir görüş, yani daha böyle bir e, şahin tonun biraz daha zayıf bir açıklaması şeklinde gelirse, ben o zaman dolar endeksinde bir satış beklerim. Aşağı yönlü bir hareket olmasını beklerim açıkçası. E, ama dediğim gibi yani Fed beklenenden daha böyle agresif, e, iki bin yirmi iki itibariyle piyasada daha fazla sıkılaştırıcı adımlar atılabileceğine ilişkin mesajları içeren bir tonda bir metin, içeren tonda bir e, Powell'dan konuşma e, gelirse ben bunun dolar endeksi tarafında e, bahsettiğim gibi doksan yedi seviyesine doğru hızlı bir yükseliş ve üzerinin denenmesinin e, muhtemel olduğunu o zaman düşünürüm. Yani o açıdan hani doksan yedi doksan sekiz bölgesi yukarıda, aşağıda da doksan altının altında doksan beş doksan altı bölgesi de yani izlememiz gereken yerler olacak. Ama benim tabii ki kendi kanaatim, yani görüşüm, Fed'in bu toplantıda biraz daha şahin bir duruşa geçme ihtimali var gibi düşünüyorum.
Şimdi tabii bir yandan da e, tahviller de Fed'in kararını bekliyor. on yıllık tahvil faizine baktığımızda e, bir buçuğun altında bir kırk üç bir kırk dört seviyelerinden işlem görüyor. Ee, özellikle biz bu konuyu Ekim'de konuştuğumuzda Aralık ayında değil mi? Ekim'in ortası itibariyle Aralık'ta bir yetmiş beş, bir yetmiş altı seviyeleri görülebilir. Hatta senenin e, en üst e, noktalarıydı bir yetmiş altı seviyeleri. E, derken Kasım'la birlikte renk değişti ve Aralık'a geldiğimizde yeniden bir ellinin altına çekilen bir e, on yıllık tahvil faizini gördük. iki yıl tahvil faizlerini bu arada yakından takip ediyoruz. Orada da bir hareketlilik söz konusuydu. Peki tahvil cephesini nasıl e, yorumluyorsunuz? Tahvillerde yön ne olur?
Tabii şimdi son zamanlardaki gelişmelere baktığımızda hani kısa vadede enflasyondaki bu yükseliş, enflasyon beklentilerindeki artış kısa vadeli tahvil faizinin yükselmesine neden olurken hani Fed'in de işte az önce konuşmuş olduğumuz tarzda bir görünüme girmesi eğer gerçekleşirse daha hızlı bir sıkılaştırma döngüsüne girme ihtimalinin artması doğal olarak ekonomide yavaşlama, işte büyümede yavaşlama, sonra da enflasyonda belki geri gelme gibi bir durumu ortaya çıkarması nedeniyle bunun etkisi işte bu getiri eğrisinde bir yataylaşma yaratmaya başladı bu gelişmeler. O açıdan tabii bir taraftan da şeyi eklemek lazım. Yani son birkaç zamandır da işte ortaya çıkan bu omikron varyantı nedeniyle işte ekonomilerin bundan olumsuz etkilenebileceğine ilişkin bazı gelen açıklamalar, bu virüs konusunda yapılan e, yorumlar zaman zaman değişkenlik gösteriyor. İşte ölüm bildirildi bir İngiltere'den. Bu biraz piyasayı moralini bozuyor, ekonomi etkiler mi acaba diye. Önlemler arttırılıyor bazı ülkelerde. Bunun genele yayılması olur mu endişesi oluşuyor. O yüzden güvenli varlık tarafına doğru geçişin de oluşturduğu bir eğilim e, faizlerin geri gelmesine on yıllıkların e, biraz neden oldu. E, tabii bu etkenle birlikte Fed'in bu yönde atacağı adım e, beklentisiyle birleşince e, bu e, ileri yönelik ekonomideki yavaşlama döngüsüne girme ihtimaline ilişkin e, bu Fed'in yani bu politikaya girme ihtimaliyle birlikte faizleri biraz aşağı yönlü hareket ettirmiş gibi gözüküyor. Yani o açıdan ben çok şahin bir Fed eğer görülürse ben bu açıdan bu faizlerin en azından bu seviyelerde korunmasının mümkün olduğunu açıkçası düşünüyorum.
Barış Bey, dilerseniz şimdi yavaş yavaş içeriye de gelelim. Şimdi Fed'in faiz kararı var. Elbette bir yandan bu da takip edilecektir. İçeride peki faiz kararı nasıl şekillenecek? Öncesinde hafta başında önemli bir toplantıyı takip ettik. Ekonomi zirvesi gerçekleşti ve şimdi akabinde Fed'in toplantısının ardından da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da Perşembe günü yani yarın faiz kararını açıklayacak. Yılın son P P K toplantısı. Bu toplantı önem arz ediyor. Hem nasıl bir karar gelir? Hem metinde bir değişiklik olur mu? Ya da metine eklenmesi piyasanın metinde görmek istediği hem belirli cümleler ya da kelimeler, kelime değişikliği ne olur? Böyle bir beklenti var mı? Biraz bize ayrıntılı piyasanın beklentisini aktarabilir misiniz?
Hı hı.
Şimdi tabii hem yurt içi e, piyasada hem de yurt dışı e, kurumlardan gelen yorumlara göre yorumlarsak yani bir yüz baz puanlık faiz indiriminin geleceğine ilişkin beklenti hala masada. E, yani buna ilişkin zaten hani argümanları biliyoruz. E, ekonomik gidişat olarak e, bir yol e, seçmiş durumdayız. Yani bu yol e, şu anda düşük e, faiz ya da daha düşük faiz, düşen bir faiz e, ve e, buradan hareketle e, ihracatın güçlenmesi, daha güçlü bir ihracat ve e, cari açık yerine cari fazlaya geçiş, akabinde de e, işte yatırımların arttırılması, üretimin güçlendirilmesi gibi bir model e, şu aşamada tercih ediliyor. Ama tabii dünyanın genel hani ekonomik konjonktürüne baktığımızda da e, dünyada yükselen bir enflasyon var ve bu noktada biz de e, aynı şekilde yüksek bir enflasyonla şu anda mücadele ediyoruz. E, aylık ve yıllık bazdaki enflasyonu hepimiz biliyoruz. Üfe tarafı yüzde ellinin üzerinde, yüzde elli dörtlere vardı. Bunda tabii e, bir taraftan kur etkisini de hesaba katmak lazım. on dört kırka geldik. E, mesela bu sabah itibariyle baktığımda on dört seviyesi psikolojik bir sınırdı. Merkez Bankası oralara geldikçe müdahalede e, bulunmaktaydı. E, ve bugün baktığımızda o seviyenin şu anda üzerinde seyrediyoruz. Şimdi tüm bunlarla birlikte bakıldığında yani gönülden geçen, şu anda olması gereken şey en azından tabii faiz arttırımı bence hiçbir şekilde masada değil. Yani son açıklamalardan bunu görüyoruz ama yani şu aşamada en azından bu toplantıda hani faizde bir değişiklik yapılmadan en azından bir miktar daha enflasyondaki gidişatın ne yönde olacağını e, bakıp iki bin yirmi iki başı itibariyle tekrardan bir yorum yapmak mantıklı olur gibi geliyor bana. E, bunu kur hareketiyle birlikte söylüyorum. E, ama tabii şöyle bir durum da var. E, biraz geçmişe gidecek olursak, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarından yola çıkacak olursak da e, demin bahsettiğim ekonomik yol kapsamında faiz indirimlerinin devam edeceğine ilişkin açıklamaları bulunmaktaydı. E, buna ilişkin e, yine Hazine Maliye Bakanı'ndan, yeni Hazine Maliye Bakanı'ndan, Cum Merkez Bankası Başkanı'ndan gelen açıklamalar da aslında e, tabii ki faiz arttırımı değil, hatta faiz indirimlerinin e, sürebileceğine ilişkin mesajları içeriyor. Son toplantı metnine baktığımızda da Aralık ayı toplantısı için sınırlı bir alan, alan kaldığını ve ondan sonra da bu faiz indirim döngüsünün sonlanabileceğine ilişkin bir mesaj da gelmişti. Şimdi buradan hareketle bu taraftan, bu açıdan bakacak olursak da e, bir faiz indirim gelme olasılığı biraz daha sanki ağır basıyor gibi. Yani bir yüz baz puanda faiz indirimini yapıp ondan sonra iki bin yirmi iki itibariyle ekonomideki gidişatı ondan sonra takip etmek gibi gözüküyor şu anki durum. O açıdan hani bu açıkladıklarım çerçevesinde terazide hangi tarafa ağır basıyor dersek faiz indirim seçeneğinin kullanılmasının, yani yüz baz puanlık bir faiz indirim seçeneğinin kullanılmasının yani bir adım önde olduğunu düşünüyorum açıkçası ve bu son faiz indirimini de yapıp ondan sonra yüzde on dört politika faiziyle yeni yıla başlayacakmış gibi gözüküyor. Yani kur hareketi tabii ki böyle bir karar karşısında yani aslında nitekim fiyatladı biraz ama biraz daha yukarı hareketi görme ihtimali o zaman bence olur gibi tahmin ediyorum ben.
Peki Barış Ürkün on dört kırk on dört kırk bir seviyesini şimdi takip ediyoruz. E, dördüncü müdahaleyi yine hafta başında takip etmiştik. E, yeni günde peki Merkez Bankası'ndan bir adım bekleniyor mu? Bir müdahale daha görür müyüz faiz kararı öncesinde?
Ee, şimdi tabii dün mesela on dördün üzerine çıktı ama doğrudan açıklanmış bir müdahale oluşmadı. Yani şu aşamada biraz daha hani Merkez Bankası herhalde izlemeyi şu anda seçiyor. Ee, tabii ne olacağını bilmiyoruz. Yani burada kurun mesela şu anda saat daha sekiz buçuk, biraz daha piyasada likidite artmaya başladıktan sonra e, özellikle işte tam bir gün öncesinde F E D beklenirken, daha şahin bir duruma geçme beklentisi varken e, dolar endeksi güçlenip de kurun tekrardan hareketli bir hızlama, hızlanma gösterirse, mesela on beşe doğru hızlı bir yaklaşma meydana gelirse yani belki bir ihtimal Merkez Bankamızdan yeniden bir müdahale gelebilir. Yani brüt döviz rezervleri açısından baktığımızda bu müdahale yapacak olan hala bir alanımız var. E, o yüzden de böyle bir müdahalenin gelme ihtimali belki olabilir diye tahmin ederim. Ama tabii kurun e, bu seviyelerde beklemede e, geçmesi eğer e, durumu olursa Merkez Bankamızın bir müdahalede bulunmasını açıkçası beklemem. O yüzden hani yarınki kararlardan sonra e, hareketlere bakıp ona göre bence biraz daha yorumları o zaman herhalde yapacağız gibi duruyor diye düşünüyorum ben.
Peki bu arada örneğin dün e, Tonguç Erbaş'la konuştuğumuzda da özellikle Merkez Bankası'nın e, metninde, yani faiz kararı sonrasında paylaşılacak olan o metinde belki bir çıpa görebiliriz dedi. İşte cari fazlaya örneğin dikkat çekti. Cari fazla malumunuz yine yeni aldığımız verilerden biriydi. E, son üç yılın en yüksek cari fazlası verildi. üç aydır üst üste fazla verilen e, bir dönemdeyiz. Sizin böyle bir beklentiniz var mı? Yani metinde bir çıpa görebilir miyiz? E, siz ne bekliyorsunuz?
E tabii yani Tonguç Bey'in dediğine ben de biraz katılıyorum. E, hani bir çıpa olmalı. Yani aslında bir çıpadan kasıt burada bir hedef e, olmalı. Yani ileriye yönelik olarak biz neyi hedefliyoruz? E, bu hedef karşısında neler yapmamız gerekiyor ekonomik olarak ve bunun karşısında ortaya çıkacak yan etkiler neler olabilir? Olumlu etkileri neler olabilir? Tabii bunun da net bir şekilde ortaya konup herkesin bunu bilip ona göre e, davranış biçimini ortaya koyması lazım. Yani bu şu anda ortaya konmuş hedef olarak bakıldığında aslında hedef az çok belli ama bu hedefe ilerlerken yaşayacağımız durumlar da az çok belli. Yani burada ana hedefimiz bizim biraz daha ihracatı güçlü kılmak ve cari açık tarafını, cari fazlaya döndürmek ve buradan hareketle döviz olan ihtiyacımızı azaltmak hedefi gibi gözüküyor. Ama bence burada ana hedefimiz bence şu olmalı. Sayın Cumhurbaşkanımızın dedikleri aslında bu noktada önemli. Gerçekten bunu başarabilirsek evet kısa vadede belki orta vadede sıkıntı çekme ihtimalimiz yüksek ama ileriki aşamalarda eğer gerçekten onu başarırsak, ki burada dediğim şey yatırımların güçlendirilmesi, devlet destekli bir şekilde bu her kesim için geçerli olan yatırımlar. Yani burada tarımın da dahil olmak üzere güçlendirilmesi, tarım kesiminin üretime katkı sağlayacak şekilde bir katkı, devlet desteğinin sağlanması, E, üretim tarafında sanayi kesiminin e, desteklenmesi, bir cesaretlendirilmesi, yani bunlar yeni üretim alanlarının açılması, bu noktada istihdamın güçlendirilmesi. Yani birçok alanda şu anda ithalata bağımlı olduğumuz alanlarda bunların bağımlılığından kurtulacak şekilde üretim hamlelerinin gerçekleştirilmesi, yani sanayileşmenin daha fazla güç kazandırılması. Eğer bu nokta bir hedef olarak ortaya konursa ileriki aşamalarda rahata ereceğimiz burada kesin bence diye düşünüyorum. Bir açıdan da bakarsak işte doğalgaz çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki bunlar yine orta uzun vadede gerçekleşecek gelişmeler ve enerji olan bağımlılığımızı azaltacak noktada bir yer sonuç da burada bulursak, bu hedefle birleşecek enerji bağımlılığından kurtulma çabası olursa ve bu gerçekleşirse o zaman tabii ki daha sağlıklı bir ekonomik düzleme geçebileceğimiz ortada olacak. Bence ortaya konacak çıpa bu olmalı. Ana hedefler bunlar olmalı ve bunları da ortaya koyacak aksiyon planlarını da net bir şekilde ortaya konup bunlara genelli ve kararlılıkla uygulanmaya başlanması gerektiği açıkçası ben düşünüyorum bundan sonrası için.
Peki Barış Ürkün, bu arada e, yarın hem Avrupa Merkez Bankası ile İngiltere Merkez Bankası'nın da faiz kararlarını takip edeceğiz. Bu cephe özellikle buradan gelecek olan açıklamalar e, malumunuz genel kanı değişiklik olmaması yönünde zaten faiz tarafında ama e, gelebilecek açıklamalar Euro üzerine nasıl bir etki yaratır? Dolar endeksinin değer kazanmasıyla birlikte orada yine aşağı yönlü bir seyri görüyoruz. Hatta bir on, bir on altında beklentilerde söz konusu oldu.
Evet.
Euro dolar paritesinden söz ediyorum. Sizin burada e, beklentiniz nedir? Lagarde'ın açıklamaları Euro üzerine nasıl bir etki yaratabilir?
Şimdi tabii Avrupa Merkez Bankası biraz Fed'e göre biraz daha e, o kadar şahin durumda olamayacak gibi düşün, düşünüyorum ben. Yani çünkü Avrupa bölgesinde birçok ülke şu anda tabii virüsten oldukça önemli oranda etkilendi ve ekonomilerinin toparlanması yönünde çabalar var şu anda. O yüzden de Avrupa bölgesindeki birçok ülkenin ekonomik anlamda desteği hala ihtiyacı var. Ee, işte özellikle ihracatın toparlanması adına bakalım, üretimin canlandırılması adına olsun. O yüzden varlık alım programlarının şu anda acil varlık alım programında en azından gelecek yılın Mart ayına kadar Avrupa'da devam etmesini tabii bekliyoruz şu aşamada. Ve e, geçmiş, yakın geçmişe bakarsak da Christine Lagarde'ın açıklamaları, hatta I M F Başkanı'nın açıklamaları dahil olmak üzere Avrupa bölgesinde şu anda ekonomik olarak işte genişleyici para politikasının sürmesi gerektiğine dair yorumlar da yapılıyor. O yüzden ben düşük faiz politikasının, yani faize dokunulmadan ve varlık alımlarının en azından Mart ayına kadar acil tahvil, tahvil alım programı devam edecek şekilde ve sonrasında da normal o devam eden programın e, sürdürüleceği bir e, politika Avrupa bölgesinde açıkçası bekliyorum ben. Tabii burada önemli etken e, virüsteki işte varyant etkisi, işte omikron varyantının e, genel açıklamalara bakıyoruz. Bir iyi geliyor, bir kötü geliyor. Piyasa bundan bir anda olumlu etkileniyor. Tekrar bir ilaç haberi geliyor, olumlu oluyor, olmuyor. Tekrardan bir ölüm haberi geliyor falan. O da biraz piyasalarda karışıklık ve belirsizlik yaratıyor aslında. Bu da ekonomik anlamda da bir belirsizlik anlamı aslında. O açıdan bunun etkileri ekonomik olarak e, destekleyici politikanın sürmesine neden olacak gibi bir süre daha. İngiltere'de de yine aynı şekilde. E, İngiltere Merkez Bankası en erken faiz artırımı yapabilecek Merkez Bankası konumuna gelmişken işte bu ortaya çıkan omikron varyantının etkisi ki İngiltere şu anda bu konuda en e, tedirgin açıklamaları yapan e, ülke konumunda. Bunun Merkez Bankası açısından bakılırsa İngiltere'de e, yine aslında şu anki merkez politikasının e, sürdürülmesine ilişkin beklentilerin hala o süreceğine dair e, beklentileri sürdürüyor aslında, işaret ediyor diye düşünüyorum.
Barış Bey, dilerseniz şimdi bir de içeride Borsa İstanbul'a odaklanalım. Çünkü Borsa İstanbul'da hem tarihi rekor seviye görüldü ve bu seviye aynı zamanda kapanış rekoru olarak da kayıtlara geçti.
Evet.
Dün J P Morgan'dan gelen açıklama oldukça önemliydi. Hedef fiyatlarını yükseltti Türk bankaları ile ilgili. Şimdi bu hedef fiyatı yükseltmesiyle birlikte J P Morgan'ın aslında bu konu bir yandan da katalizör etkisi gördü. yüzde dörtlük bir yükseliş takip ettik bankacılık endeksi tarafında ve rekor bir kapanışı izledik BIST yüzde. Peki e, özellikle haftanın geri kalanı için nasıl bir seyir öngörüyorsunuz? Yani biz her gün zaten rekor kapanışları takip ediyoruz. iki bin puan sonrasında da o hacimli yükselişi takip ettik ki dün yine elli milyar lira seviyesinin üzerinde de bir hacim oluştu. Hacimli yükselişi takip ediyoruz. Bu yükseliş nasıl sürer? Yani Fed'in kararı önem arz ediyor tabii küresel endeksler üzerinde. Biraz e, her ne kadar biz onlardan pozitif yönde ayrışsak da zaman zaman ayak uydurduğumuzda oldu. Tablo tam anlamıyla kırmızı olduğunda. O açıdan önemli e, başlıklar da var. Lütfen o başlıkları bize aktarın. Borsa İstanbul yılı nerede kapatır?
Evet. Şimdi yani kura bakıyorum mesela şimdi on dört kırk beşte, yani böyle olduğu sürece e, dolar bazlı da ucuz kalmaya devam ediyoruz. Bu bir ilgi e, odağı aslında oluyor. O yüzden de e, bunun etkisiyle yukarı yönlü hareket görebiliyoruz. Aynı zamanda e, kurun bu seviyesi yine e, enflasyonun da yukarı hareket etme ihtimali güçlendirdi ve Merkez Bankamızın da politika faizinde indirim yapma ihtimali de hala olduğu için e, dolayısıyla reel anlamda negatif getirinin e, arttığı bir sürece doğru da gidiyoruz. Zaten böyle bir süreçteydik. O yüzden de alternatif yatırım araçlarının seçildiği bir ortamdayız yine. Bunun da etkisiyle Borsa İstanbul'da bir hani girişin olduğunu görüyoruz. İşte bunların etkisini topladığımızda karşımıza yüksek, yüksek hacim çıkıyor. Yükselişlerin hacimlerle, yüksek hacimlerle birlikte gelmesi tabii ki olumlu. Özellikle sanayi endeksinde, dün bankacılık endeksi önemli tabii yukarı yönlü hareketi. Ee, hem sanayi hem banka endeksinde ciddi anlamdaki yükselişler, özellikle e, kur etkisinden olumlu faydalanabilecek şirketlerin e, ve enflasyon yükselişi karşısında fiyatların yükselmesiyle buradan satış gelirlerini güçlendirecek şirketlerin e, yükseliş performansını yakaladığını bir taraftan da görebiliyoruz. Bu etkileri de hesaba katmak lazım. O yüzden hani dördüncü çeyrekte olumlu bilançolar e, gelmeye devam edebilecek gibi duruyor. Bu da tabii fiyatlamalara bir etken. E, hepsini birlikte bir araya topladığımızda yükseliş bu şekilde karşımıza çıktı.
Şimdi tabii benim izlediğim bir seviye var endekste. iki bin iki yüz seviyesini önemsiyorum açıkçası ve oraya kadar geldik, yaklaştık. Yani en azından bu toplantıya kadar, yani hem F E D hem Merkez Bankası toplantısına kadar bu seviyelere yaklaşma açıkçası ben biraz bekliyordum. O yüzden bak-, bugün bakacağız. Yani iki bin iki yüze doğru bir yaklaşma, e, olma ihtimali olacak mı? E, bugün ve yarın özellikle. E, ama dediğim gibi yurt dışının fiyatlaması, e, sert bir şekilde aşağı doğru olursa, e, bundan biz de biraz etkilenebiliriz. O yüzden iki bin iki yüz seviyesine biraz önem, e, şu anda veriyorum. Eğer buraya gelip de, e, buradan daha fazla yukarı hareket etme potansiyeli yakalayamazsa yarın itibariyle gelecek bu akşamki açıklamalara göre bir miktar düzeltme belki olabilir. O açıdan benim söyleyeceğim bu seviyeye dikkat etmek, e, gibi duruyor. E, ama sonraki aşamalarda şöyle bir durum olabilir diye tahmin ediyorum. Evet, yurt dışındaki Amerikan endekslerine bakıyoruz. Avrupa tarafı yine keza önemli yükselişler kaydetti. Dolar bazında az önce bahsettiğim gibi potansiyel var. E, şu anda ucuz hala. O açıdan hani getiri arayışı, e, yurt dışı raporlarda da bahsettiğim gibi az önce, e, o da olumlu bir gelişme. E, bunun etkisiyle oradan çıkacak paraların, e, riskli varlıklar anlamında bir miktar değerlendirilmesi bizim tarafa doğru da olabilir diye de tahmin etmiyor değilim. O açıdan eğer çok ekstra olumsuz bir gelişme yaşamaz isek yabancı yatırımcının sonraki aşamada bize gelmeye devam edeceği bir süreci de görebiliriz. Bu ortam içerisinde de açıkçası tahmin ediyorum. O yüzden iki bin iki yüzü kritik bir eşiklik olarak, e, takip edeceğim ben.
Şimdi özellikle orada yabancı yatırımcılar tarafında takas oranına baktığımızda orada da bir yükseliş var. Yönü yukarı çevirdi değil mi? yüzde kırk üç e, seviyelerinde. Peki burada özellikle yatırımcılar hangi hisse ve e, sektörlere ilgi gösteriyor? Orada bir değişiklik var mı Barış Bey?
Yani, e, yabancılara bakıyorum şu anda yüzde kırk iki buçuk gibi bir seviyedeyiz. E, aslında yüzde kırk dörtlere kadar gelmiştik. Sonra biraz satışlar, e, geldi yabancılardan. Biraz geri çekildi ama yine tabii yirmi dokuz Ekim, yirmi sekiz Ekim seviyesine göre daha yukarıdayız. Yani yabancıda bir ilgide artış var. E, dediğim gibi, e, yani sanayi endeksi, e, mesela son zamanlarda işte Ereğli gibi, e, turizm hisseleri gibi, e, havayolu taşımacılığı gibi o hisselerde önemli hareketler yaşandı son zamanlarda. Mesela Tekfen'de önemli hareketler görüyoruz son günlerde. E, bunlar aslında hep bakarsak, e, işte bilançosunu dolar bazlı tutan bir, e, iki döviz pozisyon fazlası olan şirketler iki. E, dediğim gibi omikron varyantı ile ilgili genel olumlu haber akışlarıyla birlikte ondan olumlu etkilenebilecek, e, bir anda olumlu etkilenecek şirketler işte üç. E, banka hisselerine bakarsak evet dolar bazında hala ucuz ve potansiyel vaat etmeye devam ediyorlar. Mesela görece olarak yani yurt dışı endeksleriyle karşılaştırdığımızda, mesela M S C I endeksleriyle karşılaştırdığımızda, e, beklenen fiyat kazanç oranlarıyla birlikte, e, bunun karşılaştırmasını yaparsak hala aslında yüzde kırk elli civarında prim potansiyeline sahip. O açıdan hani bunların etkisi, e, yukarı hareketleri destekleyebilir ve bu da yabancıların da ilgi göstermesine neden olabilir. Eğer bu gelen yabancı raporlarla birlikte yeni raporlarla desteklenebilirse eğer, e, bunun etkisini yabancı takas oranlarında yeniden yukarı yönlü olarak görmeye devam edebiliriz işaret ediyor gibi duruyor. Ama Bence bakmamız lazım. Yani F E D ne kadar şahin konuma geçecek ve küresel risk iştahı ne kadar etkilenecek? Kısa vadede o dediğim seviyelerden kısa vadede düzeltmeler olur. Yani şunu söylüyorum aslında, çok büyük bir ciddi çöküş hareketi beklemiyorum borsada. Düzeltmeler oldukça buradan tekrardan yükseliş eğilimleri tekrar gözlenebilir beklentimi koruyacağım ben iki bin yirmi iki başı itibariyle içinde.
Peki Şahin Fed altını ne kadar etkiler? Altına ilişkin beklentilerinizi de alalım veda etmeden.
Evet. Altın tarafı evet, zaten o tamamen şu anda hani Fed'i bekliyor. Yani bir süredir zaten bin sekiz yüzün üzerine çıksa da orada kalamıyor. Ama aşağıda bin yedi yüz altmışın da altına inemiyor bir türlü. Ee, iki yüz elli günlük hareketli ortalamaların, e, tam olarak kesiştiği yerin hemen altında şu anda. Yani burada şahin duruşlu bir F E D olursa altına bir satış gelebilir diye tahmin ediyorum. Ama, e, yatırımcı şunu da biraz tercih ediyor gibi duruyor. Yani enflasyon çok yüksek. altı nokta sekiz Amerika'da, işte üfe dokuz nokta altı, yükseliş eğilimi devam edebilir. Evet, F E D şahin bir duruşa geçme ihtimali var. E, faiz artırım beklentileri öne çekilebilir ama kısa vadede yüksek enflasyondan korunayım ben. Biraz yatırımlarımı altın tarafında değerlendireyim mi tercih ediyor gibi de duruyor. O yüzden de altında çok fazla aşağı yönlü hareket şimdilik görmedik şu aşamaya kadar. Ama, e, ben beklenenden daha sert bir, e, F E D kararı görürsek, e, altında bir düşüş o zaman beklerim. Yani belki o zaman yani bin yedi yüz kırk bin yedi yüz yirmi bölgesine doğru bir düşüşün daha sonraki günlerde gerçekleşme ihtimali var. Ama yine Borsa İstanbul için söylediğimi burada da söyleyebilirim. Çok ciddi bir satış baskısının da oluşmasını beklemiyorum. Kısa vadeli enflasyon beklentilerindeki güçlü seyir nedeniyle diye söyleyebilirim.
Peki Barış Ürkün, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
İyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkürler. Bu yoğun gündemde kolaylıklar diliyoruz size. Değerli izleyenler, devam.